Şimdi, evet.
4.
Bitti mi tamirler?
Murat sonrası.
Evet,
Daha bitirmedim.
Yok. Suudiler de yaptı.
Kabe'yi anlattık.
Şimdi
Kabe bitti.
Kabe bitti.
bir soru var. Sana çok soru var da dediğim gibi ancak tesadüfen açabildiğimi sohbet sırasında buraya takıldığım vakit şuna bir açık cevap verirsem, İslamiyet Kabe yapıldığı sırada İslamiyet olmadığına göre Kabe hangi din için yapılmıştır?
Seçme.
Kabe tevhid inancı için yapılmıştır. Yani Türkçesi
Bunu Türkçe söylesene. Birlik inancı.
birlik için, yani tek Allah inancına dayanan bütün dinler için.
Yani
Semavi dinler adını veriyoruz biz onlara.
yani Hazreti İbrahim tarafından,
Yani Cenab-ı Allah tarafından peygamberlikle görevlendirilmiş olan herkesin davet ettiği şey, biliyorsunuz İslam peygamberinden öncekilerde dahil olmak üzere İslamiyet, yani tek Allah inancına dayanıyor ve Kabe'de tek Allah inancının sembolü.
evet.
Hı.
Peki Museviler için Kabe'nin sembolize ettiği şey nedir?
Yani Musevilerin şu andaki anlayışları ve İslamiyet'in ilk geldiği yıllardaki anlayışları, onlar Kabe ile ilgili pek fazla şeyleri yok. Yani o Kabe inancını tevhid inancından sapmış oldukları için ve dinleri milli bir din haline gelmiş olduğundan dolayı onlar tabii Kabe'yi kabul etmiyorlar.
Ama Hazreti İbrahim ve onun oğlu ve sülalesiyle bağlantılı olarak
İşte zaten eğer öyle bir sapma olmamış olsaydı Hazreti Peygamber'in asıl vazifesi tevhid inancını asli hususuna, yani tek Allah inancını asli özelliklerine yeniden döndürmek.
ben çünkü hala orasının çok kutsal bir yer olarak görüldüğünü düşünüyordum. Yani
Kimin?
Yahudilerin.
Yahudilerin ya kutsal, sonuçta kutsal yerlerden bir tanesi.
Yok canım.
Oraya gidip tabii ki şey yapmaktan bahsetmiyorum, hacca gitmekten bahsetmiyorum ama tarihi bir yer olarak, kutsal bir yer olarak kabul edildiği.
Ya İslam inancında üç mescit için yola çıkılır, ibadet için gidilir diye bahsedilir. Bu üç mescitten birincisi Mekke'deki Mescid-i Haram, yani Kabe'nin bulunduğu alan. İkincisi Hazreti Peygamber'in Hücre-i Saadet'inin bulunduğu Mescid-i Nebevi. Üçüncüsü de Mescid-i Aksa'dır. Ama
O şeyi de söyler misin? Çünkü bazı sorular geliyor. Mescid-i Aksa'nın ilk kıble olmasına.
evet,
İslam'ın ilk kıblesi Mescid-i Aksa'dır. O konuyu bir söyler misin?
Mekke döneminde biliyorsunuz 5 vakit namaz Miraç'la birlikte başlıyor. Ama Hazreti Peygamber'in Miraç öncesinde de biz namaz kıldığını biliyoruz. Ve burada Hazreti Peygamber'in namaz kıldığı esnada Kabe'yi önüne alıp Mescid-i Aksa'ya doğru yönelip namaz kıldığı, Mekke dönemi hep böyle kılmış. Yani iki yere birden, yani hem Kabe'ye hem de Mescid-i Aksa'ya aynı anda yönelme imkanı var Mekke'de. Hicretten sonra Medine'ye döndükleri zaman böyle bir durum söz konusu değil. Ve bundan dolayı yaklaşık 16 ile 18 ay arası bir süreçte Mescid-i Aksa, yani Beytül Makdis, diğer ismiyle Beytül Makdis, Müslümanların kıblesi olarak kullanılıyor. Ve bu arada Medine'de o zaman var olan Yahudiler işte Hazreti Peygamber'in Kabe'yi terk ettiği ve Yahudilerin kıblesini kendisine kıble edindiği şeklinde şaya çıkartıyorlar. Ve bu arada yer ve gökün sahibinin Allah olduğunu vurgulayan Bakara suresinin Müslümanların kıblesinin Kabe olduğunu emreden ayeti geliyor ve bundan sonra kıble olarak Kabe Müslümanların kıblesi haline geliyor. Medine'de Hazreti Peygamber'e bu emrin geldiği esnada namaz kılınıyor ve ilk rekatı diyelim veya ilk iki rekatı namazın Mescid-i Aksa'ya doğru, daha sonrası ise yön değiştirilerek Mescid-i Haram'a doğru, yani Kabe'ye doğru kılınıyor. Onun için o mescidin adı Mescid-i Kıbleteyn, iki kıbleli mescit adıyla meşhur olmuştur. Yakın zamana kadar o iki kıblenin de gösteren durum söz konusuydu. Ama benim en son bir başkasından duyduğum bilgiye göre eski kıblenin yerini, belirli olduğu yeri kaldırmışlar. Mescid-i Kıbleteyn olarak biliniyordu o mescit Medine'de.